Evet arkadaşlar, şimdi 1960 sonrası mistik duyarlılıkla eser veren sanatçılar ve ağırlıklı olarak da zaten arkadaşlar 7 güzel adam. Cahit Zarifoğlu'nun olduğu arkadaşlar, Erdem Beyazıt'ın olduğu Maraş Sesi tayfası diye bildiğimiz 7 güzel adam. Şimdi bakalım bak, bir Cahit Zarifoğlu mistik duyarlılıkla eser veren sanatçı, mistik derken dini, metafizik duyarlılıkla eser verecekler. Ve bunların başında da Cahit Zarifoğlu. Cahit Zarifoğlu arkadaşlar Necip Fazıl çizgisinde ve ikinci etkisindedir. İslami bir ruh vardır, Batı karşıtlığı vardır. İsmet Özel onun için der ki genç Müslüman şairlere örnek der. Yani onun genç Müslüman şairlere örnek olduğunu ne yapar? Beyan eder. Kapalı düşünce şiirleri yazar ve Rasim Özdenören ile Erdem Beyazıt ile Akif İnan'la Maraş Sesi'nden arkadaştır. Boşuna yedi güzel adamın içinde alınmıyor değil mi bunlar? Peki arkadaşlar bunlar aynı zamanda edebi kişilik midir? Evet, hepsi edebiyatçıdır. Ve belli dergiler çıkartmışlar mıdır? Evet. Bunlar mesela arkadaşlar biraz sonra adını anacağımız Hamle ve Mavera dergilerinde de bulunmuşlardır. Konular nelerdir hocam? Konu olarak şiirlerinde neler anlatır? İslam motifleri anlatır, korku anlatır, yalnızlık anlatır. Ve asıl ünü şiirdedir. Bak, işaret çocukları, menziller, yedi güzel adam, korku ve yakarış. İşaret çocukları, menziller, yedi güzel adam, korku ve yakarış. Bir, işaret çocukları. Güzel. Mistik dini eseri menziller. Modern epik söylem, yani modern zamanların kahramanlık mitosu yedi güzel adam. Geldik mistik korku ve yakarış. Hadi bakalım. 1. İşaret çocukları. 2. Menziller. 3. Yedi güzel adam. 4. Korku ve yakarış. Anlaştık. Hocam romanı var mı? Olmaz mı romanı? Mesela bakın. Savaş ritimleri Afganistan'ın işgalini anlatır. Anne, bir pilotun uçma hevesini ve bir pilotun uçmak için yaptıklarının hikayesini anlatır. Ama gençler yarım artı koyayım. Ne demek? Yarım kalmış bir romandır.
Şimdi tahtanın üstüne tekrar geçecek olursak hikayesi vardır. Hikayesi ins. Günlük yaşamak. Yaşamak günlüğü vardır. Çocuk edebiyatında Yürek Dede ile Padişah'la Kuşların Dili karşımıza çıkar. Şimdi şiir ve romanlarından başka bilmemiz gereken dergileri vardır. Bak, 1. Hamle dergisi, 2. Mavera dergisi. Açığa geçmeden önce. Bunları Erdem Beyazıt, Rasim Özdenören, Alaaddin Özdenören, mesela arkadaşlar Hamle'nin içinde Mehmet Akif İnan, bunlarla beraber çıkartmışlardır. Bir de Açı dergisi vardır. 3 dergi. Hamle, Mavera, Açı. Hadi bakalım şiirlerini tekrar edelim. İşaret Çocukları, Menziller, Yedi Güzel Adam, Korku ve Yakarış. Hadi bakalım romanlarına. Afganistan İşareti, Savaş Ritimleri, Bir Pilotun Uçma Hayali, Anne şeklinde çıkar. Evet. Diğer şairimiz Erdem Beyazıt. O da İslami şairlerden mi? Evet. Arkadaşlar, kent hayatı ve metropol hayatının insanı mahvettiğini anlatır. Gerçekten de mahvediyor. Ölüm konusunu çok işler. İslamiyet'ten, İslami şairlerden Necip Fazıl ve Sezai Karakoç etkisi belirgindir. Bak, şiiri Sebepey Risaleler. Mistik dini şiiri Sebepey arkadaşlar ve Risaleler. Bak, Sebep ey Risaleler. Bir daha Sebep ey, bir daha Risaleler. Anlaştık. Gezi yazısı da İpek yolundan Afganistan'a, bak Afganistan temine dikkat edelim. Anlaştık. Yine arkadaşlar Cahit Zarifoğlu, Erdem Beyaz Maraş Lisesi'nden Yedi Güzel Adam. Al Yedi Güzel Adam'dan birisi daha. Nuri Pakdil. Kudüs şairi olarak da anılır. Maraş Lisesi mezundur. Hukuk fakültesi bitirmiştir. İslami şairdir. Bak en güzel yanı şu. Arap şiirinden ve Batı edebiyatından çeviriler yapar. Arap şiiri çevirileri vardır. Batı edebiyatından da Prevert'ten vesaire çevirileri nedir? Vardır. Hem şiir hem oyun. Şimdi geldik bak şiirlerine. 1. Ay Operası. Anneler ve Kudüsler. Çok değerli. Kasırganın Çatırtıları Guleviç'ten çeviri. Ahit Kulesi. Arap şiiri 1, Arap şiiri 2 Güldeste olarak da bilinir. Osmanlı Simitçiler Kasidesi Sükût Suretinde. Hadi sayalım. 1. Prevert'ten Ay Operası. Anneler ve Kudüsler. Kasırganın Çatırtıları. Ahit Kulesi. Arap şiiri. Arap şiiri 1-2 Güldeste. Osmanlı Simitçiler Kasidesi Sükût Suretinde. Hadi bakalım.
Ay Operası Prevert'ten Anneler ve Kudüsler kesinlikle değerli. Kasırganın Çatırtıları. Ahit Kulesi kesinlikle değerli. Arap şiiri 1, Arap şiiri 2 Güldeste olarak alınır. Osmanlı Simitçiler Kasidesi Sükût Suretinde. Bir daha Ay Operası, Anneler ve Kudüsler, Kasırganın Çatırtıları, Ahit Kulesi, Arap şiiri 1, Arap şiiri 2, Osmanlı Simitçiler Kasidesi Sükût Suretinde. Hocam denemede yazıyor mu? Başarılı hem de yazıyor. Bak zaten topladığın zaman çok rahat olacak. Biat 1-2. Biat 1-2. Otel gören defterler. Bir yazarın notları. Otel gören defterleri, bir yazarın notları 1'den 5'e kadar seriyle. Bakın 1, 5. Evet. Bağlanma. Klas duruş, edebiyat kulesi. Hadi bakalım. 1, biat. 2, otel gören defterler. Neymiş? Biat, otel gören defterler. Bir yazarın notları, bağlanma, klas duruş, edebiyat kulesi eserler. Peki hocam, tahtanın bu bölümüne bakınca oyunu var mı? Var. Put yapım evleri. Harikalar tablosu. Umut, korku. Gezi yazısında ne vardır? Batı notları. Ama ben şiir ve denemelerini her zaman bir adım önde tutuyorum. Anlaştık? Geldik Mehmet Akif İnan. Yine Maraş Lisesi'nden. Yine aynı ekolden bak. Eğitim Bir Sen ve Memur Sen kurucularından edebiyat öğretmenidir. Bak. Divan şiiri ile modern şiiri sentezleştirmiş. Sentez ister. Tamam. Bak bir. Hicret adlı şiir kitabı vardır. Denemeleri din ve uygarlık, edebiyat, medeniyet üzerine. Demek ki şiir kitabın adı nedir dediğim zaman ne diyeceksiniz? Hicret. Mehmet Akif İnan deyince aklımıza ne gelecek? Hicret. Anlaştık? Şimdi yedi güzel adam ekolünü bitirip Hilmi Yavuz'a geçelim. Talat Arman'ın şairi azam dediği. Arkadaşlar bu arada televizyondan görmeye de alışkın olduğunuz TRT'den Hilmi Yavuz. Bak Ahmet Haşim'den, Yahya Kemal'den, saf şiirden etkilenir. Asaf Halit Çelebi de bunun içinde ve divan şiiri. Amacı Batı şiirini, halk şiirini, divan şiirini ve modern şiiri sentezleştirmek ister. Ne kadar güzel değil mi? Hepsini sentezini ister. İstiareye ve benzetme sanatına çok yer verir. Hani dersin başta dedim ya, şair azam demiştir ona Talat Arman. Ve Neruda ödülünün neyidir? Sahibidir. Şiir ve romanlarıyla ön planda olan sanatçımızdır. Bak, Halk şiir etkisinde, divan şiir etkisinde, Yahya Kemal etkisinde ve Ahmet Haşim etkisinde olan şiir kitabının ismi Bakış Kuşu. Geldik divan şiiri üzerine, Bedrettin üzerine şiirler. Divan şiiri etkilenmesi adı üstünde Doğu şiirleri. Gizemli şiirler, tasavvuf etkisi, yaz şiirleri, zaman şiirleri, ayna şiirleri, çöl şiirleri, söylen şiirleri, hurufi şiirleri. Şunlar kırmızı kalemle aldıklarım çok, hani bunlar ezberleyin anlamında değil. Toplu şiirler bunlar. Hüzün ki en çok yakışandır bize. Erguvan sözler, kayboluş şiirleri, gülün ustası yoktur ve yine bir toplu şiiri Büyüsün Yaz. Tamam mı? Büyüsün yaz diyelim şöyle arkadaşlar yapalım. Şimdi biz bu adamı önemsiyor muyuz? Önemsiyoruz. Şimdi biz bu adamı şuradan itibaren hep beraber arkadaşlar tekrar edecek miyiz? Evet. Şimdi bakın bana. Bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bak. Şiirler, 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 şiirleri, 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 şiirler. Bak şiirler şeklinde gidiyor. Bakın hep beraber. Bir, şöyle ayıralım ve bunları kafamıza yaza yaza gidelim. En azından bir aşinalık oluştursun. Bakış kuşu. Bedrettin üzerine şiirler. Doğu şiirleri. Gizemli şiirler. Yaz şiirleri. Zaman şiirleri. Ayna şiirler. Hadi bakalım. Bir, Bakış kuşu. Bedrettin üzerine şiirler. Doğu şiirleri. Gizemli şiirler. Yaz şiirleri. Zaman şiirleri. Ayna şiirleri. Bak şiirler diye gidiyor. Geldik. Arkadaşlar çöl şiirleri, söylen şiirleri, hurufi şiirler. Bak şuraya kadar olanları bir daha sayın. Hadi bakalım. Çöl şiirleri, söylen şiirleri, hurufi şiirler. Toplu şiir kitabı Hüzün ki en çok yakışandır bize. Erguvan sözler. Bakalım buraya. Kayboluş şiirleri. Gülün ustası yoktur. Büyüsün yaz. Sen bir büyü büyü büyüsün yaz. Geldik. Kayboluş şiirleri, gülün ustası yoktur ve büyüsün yaz. Peki roman da var. Özellikle modern ve postmodernist roman açılan kapı orada da geçecek demek ki. Tuaremina, Fehmi Kağan'ın acayip serüvenleri. Özellikle bunun adını çok anacağız modern postmodern romanda ve Kuyu. Romanlar neymiş? Tuarmina, Fehmi Kağan'ın acayip serüvenleri, Kuyu. Anıları var.
Ceviz Sandıktaki Anılar, deneme, kültür üzerine roman kavramı ve Türk romanı, felsefe ve ulusal kültür olarak çıkar. Şimdi geldik. Nurullah Genç, çağdaş naat ustası, Yağmur şiirinin şair. İslami bir şiir şairdir. İslami şiirler yazar. Necip Fazıl, Sezai Karakoç etkisindedir. Hüzün, yalnızlık, ölüm, hayat konularını işler. Bak, çağdaş naatı Yağmuruyla ünlüdür. Bak eserlerine, şiirlerine. Çiçekler üşümesin. Nuya Geva, siyah gözlerine beni de götür. Oku, çok güzel. Rüveyda, çok hoş. Çağdaş naatı Yağmur. Aşkım isyanımdır benim. Ve gençler şiir kitaplarını topladığı yer, şiirlerini mahrem ve münzevi toplu şiirler. Bak. Çiçekler üşümesin. Nuya Geva, siyah gözlerine beni de götür. Rüveyda, yağmur, aşkım isyanımdır benim, mahrem ve münzevi. Özellikle şunlar istiyor. Siyah gözlerine beni de götür. Rüveyda, yağmur. Bir daha siyah gözlerine beni de götür. Rüveyda, yağmur. Evet, şimdi bak. Ebu Bekir Eroğlu İslami şairdir. Evet, tamam. Tasavvuf etkisi vardır. Peygamber hikayeleri ve menkıbelerle ilgilenir. Dergisi vardır. Yönelişler. Bak şiirleri. Kuşluk Saatleri, Kayıpların Şarkısı, 24 şiir, Şahitsiz Vakitler denemesi var. Sezai Karakoç'un şiirinde de Sezai Karakoç etkilenmesi barizdir. Sedat Umran eşyanın şair olarak bilinir. Eşyanın metafiziğini anlatır. Yani adam görünen de değildir. Görünenin ötesindeki görünmeyendir. Yani şu kalem değil. Bunun arkasındaki asıl kalem olgusu zihnimizde kalem tasarımına, kalemin gerçek şekline gider. Şiir kitapları, Leke, Kara, Işık, Gittin taş atarak denizlerime. O zaman bana buradan gittin taş atarak denizlerime. Bizim Sedat Umran'da bilmemiz gerekenler. Şimdi bunlar. Bunların hepsinin mistik şair olduğunu biliyoruz değil mi? Peki bunu arkadaşlar ders notlarımızda da önünüzü açınca arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Mesela Ebu Bekir Eroğlu ve Sedat Umran biraz daha geride. Mesela Sedat Umran'da gittin taş atarak denizlerim ünlüdür. Onun dışında Leke ve Kara Işıldak da karşımıza ne yapar arkadaşlar? Çıkar. Ama burada 7 güzel adamın içerisinden değerli olanlar Cahit Zarifoğlu, Erdem Beyazıt, Nuri Pakdil, Akif İnan. Bunlar 7 güzel adamlar. Artı Hilmi Yavuz ve Nurullah Genç'i kafamıza yazmamızın kafi olduğunu düşünüyorum. Anlaştık.
Demek ki mistik sanatçılar da şu anda ne yapmış oldu arkadaşlar? Bitmiş oldu. O zaman şimdi 1980 dönemini hemen bir tabloyla özetlemeye geçebiliriz. Gençler, diğer videoda görüşmek üzere.